Bugün bir tweet gördüm hacı. Engelli bir kız tweet atmış. Göstermiş de sokak köpeklerini ve toplumun tepkisinden çekindiğim için bugüne kadar söyleyemiyordum ama yeter. Bunlar yüzünden rahat rahat hareket edemiyorum dışarıda diye. Hani engellilerin zaten bir sürü zorluğu var dışarı çıkmak konusunda. Bir de sizin sokak köpeklerinizi çekiyorum şeklinde isyan etmiş bir kızcağız ve gayet de üstüruplu konuşmuş. Benim gibi öyle ana avrat bırakmadan konuşmamış. Efendi bir şekilde ifade etmiş kendisi. Kızın aldığı cevaplar kan dondurucu ya. Yani bu itperestler zararlı cemiyet ya. Bildiğin kötü insanlar. Teki demiş ki biraz anlayışlı ol köpeklere, Allah zaten senin cezanı vermiş. Engelliye diyor bunu. Allah zaten senin cezanı vermiş. Köpekler hakkında engelli ol. Ya bu insanlara hasta demek, ruh hastası demek çok yanlış. Bunlar kötü. Saf kötü. Saf kötü. Hayır hayır, ruh hastası deme Osman. Hayır. Saf kötü. Hasta dersen düşecek çünkü ahlaki ehliyetleri. Ahlaken kötüler. Bildiğin kötüler. Ya size ilişkiler konusunda demiştim ya, kendiyle barışık olmayan insan, seçilmiş yalnızlığa tercih edemeyen bir insan umutsuzca sever diye. Aha, itperestlerin durumu da o. Sadece kadın erkek bağlamında ele almayın bu lafı. O kadar kendileriyle barışık değiller ki, ki biliyorsunuz çok öfkeli ve agresifler itperestler. Hiç denk geldiyseniz fark etmişsinizdir. Kendileriyle barışık değiller. O yüzden köpek denilen sadece bir tür hayvanı umutsuzca seviyorlar. Her şeyleri o. Bu insanların çoğunun çocuk sahibi olamamış orta yaşlı kadınlar olması bir tesadüf değil. Veyahut da mor saçlı, abuk subuk piercingli tipler olması değil. U H C Reis'i takip edin Twitter'dan, makaleleri var. Bu tür insanların işte elli tane dövmesi, tuhaf saç rengi olanların biraz daha arıza olma ihtimali çok daha yüksek sıradan bir adamdansa. Bir sürü çalışma var. Adam döşemiş oraya yani. Tesadüf mü bunlar? Adamlar kendileriyle barışık değil. Bu yüzden öfkeliler, bu yüzden saldırganlar ve bu yüzden köpeklere umutsuzca bağlanmışlar. Tabii şey tuhaf, hani hiçbir tutarlılıkları yok. Hani neden köpek, neden kedi değil? İşte sizin kontrolsüzce üremesine yol açtığınız köpekler kedileri öldürüyor ve salağa yatıyorsunuz. Hadi insana kıymet vermiyorsunuz ama iddia ettiğiniz gibi hayvansever dahi değilsiniz. İtperestsiniz. Sadece bir türe bağlanmışsınız. Erlik mi geldi? Selam Cevher abi, son gelişmeler nedir? Evet, itperestler bugün bir orospu çocukluğuna daha imza attı. Peki bunu neden yaptılar? Dostlar, bunun için Sedat Peker'in son açıklamalarına bak. <laughs> Kedileri çok kötü parçalıyorlar ya hele, ya hele köpek sahiplerinin kedileri kenara fır, fırlatması ayrı acı. Evet, evet, evet. Bunun videolarını da görmüşsünüzdür. Karadeniz'in en güzel şehri neresi sence? Türkiye'de olmadığı kesin. Belki Ukrayna'dadır. Kırım falandır. Belki Gürcistan'dadır. Yani Türkiye'de olmadığından eminim. <laughs> Kediler ölünce sahibini falan yiyor diyorlar. Ne ayak? E, yiyorlar oğlum. Hatta yeni doğum yapmış kedi kendi yavrularını yiyor. Bakıyor bu çürük, yiyor gayet kendi yavrularını. Seleksiyon. Köpek sahibi birini gördüm, ölen kediye leş dedi. Vay amına koyayım. Terörist mi lan bu? Leş diyor. Vay amına kodumun evladı. Ha, Sinop olabilir. Gitmedim ama Sinoplu bir kız arkadaşım olmuştu. Çok övüyordu falan. Ki öyle memleketçilik kafasıyla övmüyordu yani. Harbiden güzel bir yer diye düşünüyorum. Pek çok metheden oldu. Bir kere nüfus yok Sinop'ta. Bu bile güzel <laughs> olması için yeterli. <laughs> Neden köpek sorusunun bir cevabı var mı? Sadakatli olmaları olabilir bak. Bunu ben de düşünmedim. Neden o kadar hayvan, hayvan arasından köpek? Ya bir kere zaten köpekleri biz biraz bu uğurda ehlileştirmişiz. Empati kurulabilen bir hayvan. Fakat köpek ile empati kuranın kedi ile empati kuramaması çok tuhaf. Çok çok tuhaf. Kedi de gayet empati kurulabilisi bir hayvan. Sevimliliği, cana yakınlığı, aptal ve komik hareketleri. Kedi liberal ruhlu olduğu için kıskanıyor olabilir mi bunlar? Ya kedi kendi kendine yeten bir hayvan büyük ölçüde. Bizimkisi bütün gün kendi kendine takılıyor yani. Hani bu bir itperesti kesmiyor, doyurmuyor olabilir mi? Hani köpek götünün dibinden ayrılmıyor ya, aşırı sadakatli ya. Bununla bir bağ olabilir yani. Köpeğin köle gibi bir şey olmasıyla bağ olabilir. Bilemiyorum. Şu an destekli sallıyorum. Sadece sesli düşünüyorum.